Armeospring her iki üst ekstremitede kullanabildiğimiz kol ağırlığı desteği sağlayarak hastaların motor fonksiyonlarını kullanmalarına ve geliştirmelerine olanak tanıyan bir tedavi cihazıdır. Armeospring'de oyun ilerlemeli bir performans egzersiz kataloğu bulunur. Hastalarımıza ön değerlendirme yapılır ve uygun egzersiz seçilir. Hedefimiz hastalarımıza daha fazla sayıda uzanma ve kavrama yeteneğini kazandırabilmektir. Bu egzersizler hastalarımızın gündelik hayattaki egzersizlerine benzer hareketleri 3D geri bildirim sistemi ile izleyerek terapi motivasyonunu yükseltmeye yardımcı olur. Seçilen egzersizlerin zorluk seviyesi hastanın durumuna göre ayarlanabilir. Buradaki tedavi sonu raporları saklanır. Bu da bizim hastalarımızı objektif olarak değerlendirmemize olanak sağlamaktadır.